Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Gülay Hanım geldiler. İçeride sizi bekliyorlar Soner Bey.
Hiç söz dinlemiyorsunuz Soner Bey. Yine dışarı çıkmışsınız.
Rahmetli annem de hep bundan şikayet ederdi. Tabiatım öyle.
İnatçısınız yani.
Hürriyetime düşkünüm diyelim. Buyurun, oturun.
Birbirimize benziyoruz. İnatçılık bakımından yani. Ben de iyileşmeniz için inatla peşinizde dolaşıyorum ya.
Ha, o bakımdan. İyiyim ben. İyileştim artık.
Hürriyetimi geri verin doktor hanım diyorsunuz yani.
Yok, öyle demek istemedim. Evet, öyle demek istedim. Bakın, size karşı saygısızlık etmek istemem. Benim için yaptıklarınıza gerçekten çok minnettarım. Teşekkür ederim. Ama takdir edersiniz ki sıkılgan bir yapıya sahibim.
Anlıyorum. Peki, arkadaş gibi sohbet etmemizde bir mahsur var mı?
Elbette yok.
Siz Talaşoğlu Holding'in sahibisiniz değil mi?
Evet. Neden sordunuz?
Benim babam da ticaretle uğraşıyor. Yapı inşaat şirketinin sahibi.
Mehmet Akar sizin babanız mı?
Evet, babam.
Aa.
Ben de geçen gün sohbet esnasında öğrendim sizi tanıdığını.
Evet, biz yıllarca beraber iş yaptık. Hatta yakın zamana kadar çok sık görüşürdük. Demek Mehmet Bey'in kızısınız.
Evet.
Ben sizin evinize çok geldim. Sizi hiç görmedim ama.
Ben yurt dışında okudum. İhtisasımı orada tamamladım. Bir sürede çalıştım. Yani İstanbul'a geleli çok olmadı.
Demek öyle.
Babama kazadan ve hastam olduğunuzdan söz ettim. Yani uzun lafın kısası sizi ziyaret etmek istiyor.
Tabii, çok memnun olurum.
Peki ne zaman müsait olursunuz?
Sizin için de müsaitse bu akşam görüşelim. Babanızla sohbet etmek bana da iyi gelebilir.
Bu akşam benim için de iyi olur. Hem hastanede nöbetim de yok.
Tamam, bu akşam o zaman.
Babam çok sevinecek. Ben gideyim o zaman.
Peki.
Akşama görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.